Bu maçı hangi cümlelerle anlatmaya çalışırsak çalışalım eksik, yetersiz, gözü yaşlı kalacaktır. El Clasico yeterli. Santiago Bernabéu'dan herkese merhabalar. Ben Hasan Mustan. Yorumcu koltuğunda ise usta isim Ali Kerim Öner yer alıyor. Evet, tekrar merhaba.
Herkese merhabalar. Böyle bir statta, böyle coşkulu bir taraftar önünde maça çıkmak mücadelenin kalitesini ve heyecanını da arttıracaktır kanaatindeyim.
Evet sevgili futbol severler, Real Madrid Barcelona'yı konuk ediyor. Dani Alves enfes bir dribling yaptı. Tek başına gidiyor. Villa. Gol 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 gol. Barcelona, Barça barçalamaya devam ediyor değerli izleyiciler. Küllerinden doğdular adeta. Titrediler ve kendilerine geldiler ve maçı bırakmıyorlar, pes etmediler. Evet, El Clasico heyecanı tüm görkemi ve heyecanıyla devam ediyor. Canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler. Ali Kerim hocamıza da çok teşekkür ederiz. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese <clears throat> özür diliyorum. Ama özellikle TürkçeSpiker.com ekibine çok teşekkür ederiz. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar. Derbilerin derbisi büyük heyecanla az sonra başlıyor. Ben Hasan Mustan, yorumcu koltuğunda da değerli meslektaşım Ali Kerim Öner. Birlikte günler öncesinde geldik İtalya'ya değerli izleyiciler. Evet, San Siro'dayız. Olağanüstü bir atmosfer var burada.
Evet, merhabalar öncelikle.
Evet.
Zor bir mücadele olacak bence. İki takımın da önemli yıldız oyuncuları var. Keyifli bir mücadele olacak.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Düşürdüler. Penaltı beklentisi var. Evet, verdi, verdi, penaltıyı verdi. Bariz bir faul ceza sahasında ve şimdi atış yapılacak. Kritik bir dokunuş ve pası kesti. Şut ve gol oldu. Gol, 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 gol.
Sol köşeye kalecinin uzanamayacağı noktaya harika vurdu.
Aşırtma düşündü. Şut ağlarda gol! Gol! Enfes bir vuruş ve topu ağlarla buluşturdu. Gole golle yanıt geldi ve maç iyice kızıştı değerli izleyiciler. Harika bir takım oyunu örneği sergilediler bu golle. Altyapı takımlarına ders olarak izletilecek bir gol. Ölçtü biçti, kaleye baktı.
Frikik profesörü topun arkasında.
Direkt kaleye. Üst Ve gol olmadı. İnanılmaz bir an. İnanılmaz. Bir orta kale önüne. Forlan. Şut ve gol! Gol, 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 gol! Son vuruş harika ve attı golü.
Bu tarz vuruşları çok seven bir oyuncu zaten. Sol köşeye harika bir vuruş yaptı.
Evet, Milano derbisi Inter ve Milan takımlarının ezeli rekabetinin bir simgesi adeta. Hem İtalya'nın en büyük kulüplerinden olmaları hem de Avrupa'da ikisinin de büyük başarılara imza atmış olmaları hem de müthiş tribün atmosferleri nedeniyle İtalya'nın en önemli derbisidir. Bir orta! Vurdu! Ve gol! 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 File bekçisi kontrol edemedi topu. Büyük bir hata gerçekten ve faturası ağır oldu. Evet sevgili futbol severler, Manchester United Tottenham Hotspur'u ağırlıyor. Mücadele başladı. Defoe, Defoe. Gol oldu, gol! Gol, gol, gol! Tottenham Hotspur maçın ilk golünü attı. 1-0 öne geçiyor bu golle birlikte. Golün ardından müthiş sevinç gösterileri var tribünlerde. Müthiş bir koşu yaptı. Harika bir zamanlama ve attı golü. Derbi heyecanı tüm stadı sarmış durumda. Canlı yayınımız başlıyor. Ceza sahasında düşürüldü. Hakem gördü mü? Verdi. Hakem penaltıyı verdi. Beyaz noktayı işaret ediyor. Çok net bir penaltı olduğunu söyleyebiliriz. Çok kritik bir dokunuş kaleciden. Çok kritik. Çok güzel bir şanstı ama iyi değerlendiremedi.
Penaltı kaçırmak tabii bir futbolcunun en çok yıkıldığı anlardan birisi futbolda. Yine de
Vurdu kaleye ve gol! Gol! Kaleci çaresiz. Kaleci ne yapsın? Müthiş bir gol attı.
tam kafaya harika bir orta yaptı. O da bu fırsatı iyi değerlendirdi.
Evet, kenardan iyi bir haber geldi. Durumu ciddi değil ve tekrar maça dönüyor. Bu arada düdük faul için serbest vuruş kazandılar. Topa değil rakibine bir müdahale oldu ve faul. Pozisyon sonrasında eyvah eyvah bir an sinirler gerildi orada. İki oyuncu da horozlanıyorlar birbirlerine. Şimdi hakem olay bölgesinde ve oyuncuları yatıştırıyor. Kaleyi düşündü. Gol! Gol! Ama ne gol! Ama ne gol! Çok güzel bir şut ve topu ağlarla sevişiyor.
Mikrofonlarımız açık, açık değil mi? Ses, evet. Evet, değerli yorumlarıyla bizlerle maç boyunca Ali Kerim Öner hocamız evet yanımızda olacak. Ben Hasan Mustan, dilim döndüğünce maçı anlatmaya çalışacağım.
Evet, atmosfer şahane.
Evet.
Herkese iyi seyirler.
Topu ileri taşıdı. Falsolu vurdu ve gol! Gol! Müthiş kesti topu. Enfes bir gol attı. Evet, faul. Baraja büyük iş düşüyor. Direkt kaleye. Aman Allah'ım, bu nasıl gol? Kendisi de şaşırdı, inanamadı bu gole. Böyle bir gol görmeyeli uzun zaman olmuştu. Gözlerimizin pası silindi adeta. Christian Baroni. İşte düdük geldi ve 90 dakika sona erdi değerli izleyiciler.